Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Bu duyuru videosunda size ne anlatacağım? Bu duyuru videosunda bizim kardeş kanallarımız var arkadaşlar, yeni kardeş kanallarımız. Kutay Tuna kanalı, sadece Minecraft kanalı bizim kardeş kanalımız. Sonra Oyuncunun Müzesi var, o da kardeş kanalımız. O da Semih diye bir arkadaşım var, onun kanalı ve kanalda Ayberk de var. Hani o da onun arkadaşı, ben tanımıyorum açıkçası. Ee, o da kardeş kanallarımıza katıldı. Burhan H D var. Burhan. O da kardeş kanalımıza katıldı. Ee, YouTube'da zaten sağ tarafta kardeş kanallarımız e, olduğu kısımda bunu görebilirsiniz. Ee, ve onları da izlemeyi unutmayın. Tuna, Kutay Tuna gerçekten e, hani Minecraft'ta e, profesyonel bir oyuncu. Hani bildiğiniz P V P çekiyor yani. E, mini games P V P falan çekiyor ama hani öyle survival falan çekmeyecek büyük ihtimalle. M C S C oynuyor ve e, gerçekten güzel oynuyor P V P'yi. E, Semih yani Oyuncunun Müzesi <clears throat> o daha yeni açtı kanalını. Zaten ikisi de yeni açtı. E, onda da hangi oyunlar gelecek bilmiyorum ama korku oyunları, hani o da bizim gibi tüm oyunlar gelecek. E, bunun duyurusunu da bu videoda yapmak istedim arkadaşlar. E, onların da videolarını izlemeyi unutmayın ve şu bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, Battlefield dört alacaktım fakat e, stokta kalmamış. Ben de Battlefield dört alamayacağım onun için. Battlefield iki alacağım. Şey, Bad Company iki alacağım. Battlefield dört de alacağım fakat onu daha sonra alacağım. Çünkü o stokta kalmamış. Eğer o stoğ gelince hani onun da şey siteye koyduklarında onu da alacağım. Ama önce Bad Company iki alacağım, zaten on lira. Onu alacağım ve e, Bad Company iki Team var. Yani bizim teamimiz, bizim takımımız. E, Kutay var takımda, ben varım. Ee, sonra şey var, Semih yok şu anlık. Ee, sadece Kutay ve ben varız. İzleyicilerden katılmak isteyen olursa Bad Company iki indirsinler ama orijinal olsun, yoksa mod multiplayer oynayamazsınız. Ee, ya da Cray falan varsa bilmiyorum ama yani takımımıza gelmek isteyen olursa yorumlara yazsın arkadaşlar. Bunu da buradan söylemiş olayım dedim. Ee, bu duyuru videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki duyuru videosunda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.